Hepinize merhaba arkadaşlar. Selahattin Ege YouTube kanalından. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Squid Game maskesi yaptım. Gördüğünüz gibi buradan bakma şeyleri var. Çok uzatmadan bunu nasıl yaptığımı anlatayım. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir tane siyah ka kağıt buldum. Ve ondan sonra arkadaşlar bu gittim bu kağıtı baktım bu Squid Game'in maskesi nasıl yapılıyor diye. Bunu yuvarlığa çevirdim. Yuvarlığa çevirdikten sonra geldim baktım buraları boyadım. Ve bunu bu kareyi yaptım. Bu karenin içine de şey yaptım. Ya Squid Game üçte bunun böyle olacak yani bunun şeye. Bir de bunun kartlarını yaptım. Bir tane adam vardı Squid Game'de kart dağıtıyordu. Oyun oynamak ister misiniz diye. İşte o kartı alıyorlardı. Daha fazla para kazanmak ister misiniz diyorlardı. Şunun arkasında da numara yazıyordu. İşte arkadaşlar onun aynısını yapmaya çalıştım. Böyle oldu. Mesela adama diyordu ki o adam oyun oynatıyordu. Ondan sonra işte parayı parayı veriyordu. Gidiyordu. Tokat atıyordu parası yoksa bile. Ondan sonra işte öyle oyuna çağırıyordu. Numarasını veriyordu, arıyordu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle yaptım. Bakın. Geldim. İlk önce arkadaşlar bunu bir denedim. Bunlara gittim. Bunu sulu boyayla boyadım. Gittim buraya boyadım. Ondan sonra gözümün göreceği yerleri ya, noktacı açtım. Bakın. İyi bakmanız gerek. Bakın şöyle büyüteyim ekranda. Bakın. Böyle açtım arkadaşlar. Çünkü şey yapabileyim diye. Buralarda yırtılmıştı gördüğünüz gibi. O yüzden arkadaşlar bir dakika geliyor. Arkadaşlar. Evet. Burada arkadaşlar yırtılmıştı. Şöyle buralar. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. İşte bunu da nasıl yaptım diye sorarsanız çok basit. Gittim bunu kestim. Karta çevirmeye çalıştım. Küçük karta. Geldim bunu böyle işte geldim. Sulu boyayla boyadım. Bunu işte geldim onu yaptım. Aynısını bir daha yaptım. Bir tane daha yapacaktım. Üç tane olacaktı. Ama yapamadım onu da. Şimdi arkadaşlar bunu tanıtayım. Ondan sonra arkadaşlar geldim ben bunu iple yaptım. İpleri de buraya bakın bir dakika. İpleri de geldim. Buraya taktım. Ve ondan sonra ben bunu taktım. Taktıktan sonra şuralardan görebildim ama yırtıldı bu. Yani bu buranın geniş olması lazım. Geniş olması lazım ki yani buna daha kalın ve daha şey sağlam olması gereken bir şey lazım. Yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Nasıl olmuş? Şöyle bir iki. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada eğer bu da bu şeyin devamı gelmesini istiyorsanız on yedi abone olunca bu Squid Game şeylerden bir daha yapacağım, söz. Hadi görüşürüz. Kanala abone olmayı, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. on yedi abone olunca geliyor bu arada.